Allah o gibi insanların eksikliği Mehmet Akif Ersoy gibi güzel insanların eksikliğini vermesin. Onların yüzün hürmetine bu taş taşın üstünde kalıyor. Yani o güzel insanlar bu ülkeye bir itibar, bir istikbal bırakmışlar. Allah bizlerin onun hayırlarında mahrum etmesin. Devamlı ülkemize öyle güzel insanlar olsun. En azından o insanları bu devlete, bu millete bir katkısı vardır. Rabbim bizi onların hayrına mahrum etmesin.
Cennet-i mekan Mehmet Akif Ersoy yazmış olduğu bu şiirde demiş ki, ben istesem de böyle bir şiiri bir daha yazamam. Allah Türk milletine böyle bir şiir, böyle bir marşı da bir daha yazmayı nasip etmesin demiş. Allah kendisinden razı olsun. Bizler de inşallah bu marşa layık olacak bir millet, bir insan olabiliriz. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Biz Mehmet Akif Ersoy'un Allah nur içinde yatırsın. Öyle güzel insanları Allah'tan devamlı temenni ederiz. Böyle insanların yüzün hürmetine taş taşın üstünde kalıyor. Biz öyle insanları şu an arayıp da arayıp bulamıyoruz. Böyle güzel insanlar ülke için, millet için faydalı insanlardır. Böyle insanlar halkına, milletine faydalı insanlardır. Allah bizleri onların yüzün hürmetine bir parça ekmek bize yediriyor yani. O insanlar istese dahi şu an gerçekten İstiklal Marşı'nı kalkarsa bile demiş, yani bunu bir araya getirmek çok zor. Korkma sönmez bu şafaklardan yüzen alsancak, sönmeden yurdumun üstünde tüteden en sonacak.
O benimdir.
O benimdir, benim milletimin istiklali.
Evet, 100. yılı kutlu olsun İstiklal Marşımızın. Allah inşallah bu ülkemize, milletimize tekrar bir İstiklal Marşı yazmayı nasip etmesin. İstiklal Marşı'nın yazarı Mehmet Akif Ersoy'u da rahmetle anıyoruz. Allah mekanını cennet etsin inşallah. Bu İstiklal Marşı bize bir destan olarak kaldı ve inşallah bizden sonrakilere de, evlatlarımıza da böyle ondan sonra her zaman bu İstiklal Marşı'nı okuyarak okullarında ve ondan sonra mesela bunu tekrarlayarak o marşımız ömür boyu ebediyen unutulmayacak bir marşımızdır. Allah bir daha da bu ülkemize İstiklal Marşı'nı yazdırmasın inşallah. İstiklal Marşı'nda benim hepsini de çok seviyorum. Hepsi benim için de çok etkileyici oluyor ve ikinci kıtası benim en çok hoşuma giden ikinci kıtasını size okumak istiyorum.
Çatma, kurban olayım çehreyni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Vallahi herhangi bir şey düşünmüyorum. Ha, İstiklal Marşı'nın kabulü, onu geçen kabul ettiler. Onu haberlerde izledim. Aa, gerisi ya iyi olmuş, çok iyi olmuş. Yüzyılda bir.
İstiklal Marşımızın yazarı kimdir?
Ya onu bilmeyecek ne var, Mehmet Akif Ersoy.
Peki bize İstiklal Marşı'ndan bir kıta okuyabilir misiniz?
Tabii. Şöyle falan ne başladı. Ya korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tutan en son ocak. O benimdir, o benimdir, milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benimdir, milletimindir ancak.
Vallahi ne düşünüyoruz? Cumhuriyetimizin yeni geleceği için çok önemli bir şey bugün, yani günlerden en iyisidir. Korkmaz sönmez bu şafaklarda sönmez. Korkmaz sönmez bu şafaklarda en son ocak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni en az hilal kahraman ırkıma. Ne bir gül ne bir şiddet bir celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ya Allah bir daha öyle kötü günler göstermesin. Allah bir daha öyle İstiklal Marşları yazdırmayı nasip etmesin. Allah inşallah daha güzel günlere götürsün bizi. Ya inşallah Rabbim bir daha bize öyle İstiklal Marşları yazmayı nasip etmesin. İnşallah bir daha öyle günleri göstermesin. Bir daha öyle çok çok şehidin olduğu savaşları göstermesin inşallah. İnşallah dünya daha güzel bir hal alır. Daha güzel günler görürüz. O arkadaşlar birlikte okuyalım. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen son ocak.
O benimdir, o benim milletimindir ancak. O benimdir, o benim milletimin. O karıştırdık ya.
Korkma sönmez mi şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tütenen son ocak.
O benimdir.
O benimdir milletim, o benimdir milletimin yıldızıdır ancak. Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gülüne bir şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bunun hakkında bir 100. yıldır yani kutluyor.
Kutluyorlar.
Evet.
İstiklal Marşımızın yazarı kim?
Mehmet Akif Ersoy.
Peki bize İstiklal Marşı'ndan bir kıta okuyabilir misiniz?
Ya bu şeyler kimin korku var? Kafamız boşalmış. Tabii.